Nereye gitmemizi istiyorsun? Çamlık çalılar. Bu arada e, bu görev bizim hepimizi gezdiriyor arkadaşlar. Vallahi dolaşıyoruz. Zetmiş hoş geldin kardeşim. Şurayı şöyle biraz daha mı yükseltsem? Dragon Last Day. Ha, ben yerlerini değiştirmişim. Peki. Bir girelim bakalım. Şey kasması bir tık canımı sıktı.
Emülatör ya sen.
Hmm. Olmadı bugün biraz az çekerim. Bu çektiklerimi indiririm. Yarın paylaşırım. Geri kalanını da telefondan çekerim.
Telefon daha avantajlı silah.
Evet, şimdi eğilme zamanı. Kurtlar, burada kurtları bile yiyen bir şey var. Nasıl olabilir? Bu ne olabilir ki? Olay yeri incelendi. İpuçlarını bul. Bir şey yoksa basıp gidiyorum. Kurt var bir tane. İleride büyük bir zombi var. İpuçları bulundu. Şuradaki şeyi şimdiden halledelim. Başımıza bela olmasın. Hop. O geyiği boş ver kardeşim. Sen işine bak. Tamam. Burada bütün zombileri avlamanıza gerek yok. Yani sezon kasmak istiyorsanız arkadaşlar, avlamak mantıklı da. Bu, bu şekilde de gayet mantıklı yani. Malzeme harcamıyorsunuz hiç yoktan. İpuçları bulundu diyor. Son ipucumuz nerede acaba? Haritada bayağı büyük. Şunlara bulaşsak mı? O tarafta görünen yok. Tamam, bulaşmayacağız. Yukarı gidelim. Ha, bu taraftaymış. Aşağı taraftaymış arkadaşlar. Hızlıca şöyle yardıralım. Gidelim. Yo, bak bu tarafta diyor bu sefer de. Sen benimle eğleniyor musun? Yukarıdaymış. Ya. Ben şu mağaradan bir çekilmeli değilim. Geceyi bekle. Ya havla vela. Şimdi bana diyecek ki meşale yap. Meşale yapacak malzeme var mı? Yok. Meşale için ne lazımdı? Kumaşla şey mi lazımdı? Bu videolarda gördüğümüz arkadaşlar o yaktığımız şey. Şunları bir avlayalım. Ha, meşaleleri yak diyor. Ha, şuradakilerini alalım. Aylak zombiler varmış zaten burada. Onları şununla hallederiz. Uf be, şu, şuna bayılıyorum ya. Ensesinin köküne bir tane şap diye yapıştırıyor ya arkadaşlar. Beni benden alıyor.
Gel gel gel. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? İp mi demişti o bana ya? Ne demişti? Pardon. Pardon arkadaşlar. Emülatör kasıyor. Buna bir ayar çekeceğim ben. Ha, ip diyormuş. Bir tane deriye ihtiyacımız var. Geyik vardı. Odun da keseceğiz. Bu. Bunlar yani. Ne bu? Aa, hayır, keşke oturmasaydık ya. Daha malzeme kasmadık. Kurdu alt et diyor. Kurt. Alt etmek. Ben.
Kurt mu? O.
Mücahit buralarda buralarda arkadaşlar.
Ben geldim.
Evet, bunları yiyen şey ne demiştik? O ne ya? Alfa kurt. Ne bağırıyorsun lan? Ne vuruyorsun? Ben şuradan bir tane basayım. Lan nereye kaçtı o? Bunları yak diyor. Ya şimdi bunları yakacak malzemem. Ben demiştim ya. Ben ben biliydim böyle olacağını. Şunu alt edersem gel. Gel biri biri biri. Şunları al bakayım. Şimdi ben bu karaktere burada oto açık mı ya? Oto desek malzeme toplar mı diyeceğim de zombi var, zombi var. Geri dön. Şimdi tamam, bu nereye kaçtı? Mağaranın içine mi gitti? Ölü çalılık. Burasını yakmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve bunu içeriye, dışarıya çıkartmamız gerekecek. Aferin bana. Ne yapalım? Üstümüze bir tane balta alacağız gelen kutusundan. Gelen kutusu da bu arada full doldu ya. Ya şu baltayı hayatta kullanmam şöyle bir şeye. Ama işte el mecbur. Aslında bu arada hiç kontrol etmedik. Belki envanterde meşale bile vardır. Boşuna almış olabiliriz. Nerede? Şimdi arkadaşlar. O filmlerde gördüğümüz sahne. İçeriği dumanla dolduracağız. Nereye? Bunu yakar mısın? Uf, ama çok iyi değil mi? Tamam. Yok, dumanla doldurma değilmiş. Gel. Artistin sonu nedir kardeşim? Radyodan avcıya ulaş.
Şunlara da dalalım. Bunların da canları arttı. Kuduz kurt diyor. Sen kuduzsan biz de kuduzuz ulan. Bak odun modun varmış arkadaşlar ya. Neyse, neyse. Olur böyle hatalar. Sinyal gönderildi. Güzel. Radyo kontro-, e, radyo kontrolü. Şu bu arada burada bir tane de çadır varmış. Biz lootlamamışız. Bir bakalım. Şşt, koşma, baga girme yavrum. Hafif bir açlığımız var. Aa, burada meşale de varmış. Ya gel de kafayı yeme arkadaşlar. Neyse, siz benim yaptığım hatayı yapmazsınız ya da yapmamışsınızdır. Öyle umuyorum. Değil mi chat?